Merhabalar sevgili hanımlar. Gökçenin Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için tek sırada tamamlanan tek renk kullanarak incili bir model çıkardım. Gerçekten çok güzel oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz. Modelime geçmeden önce kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Videomun altındaki abone ol yazısına basarak ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ayrıca bildirim zilini açarsanız paylaşmış olduğum videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Hemen ip numaramızla başlayalım. Yazmamla birebir aynı olan Altın Başak üç yüz yirmi sekiz numara, bir de üç milim inci kullandım. Tığım yirmi bir numara. Altı battısını üç zincir çekerek yaptım. Hemen modelimi de göstereyim. Böyle tek sırada tamamlanıyor. Çok güzel oldu gerçekten. İnci de çok yakıştı. Umarım sizler de beğenirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum. Hemen modelimin yapılışına da geçelim. İlmeğimizi herhangi bir tığ battısının içinden sabitleyip bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tığımı bir kez doladım. Aynı tığ battısının içinden girdim. iki, iki çıktım. İlk başta dört zincir çektim. Diğerlerini beş zincir çekiyorum. beş zincir çektim. Bir doladım. Bir alttan girdim. iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Tığımı bir kez doladım. Yine bir alttan girdim. iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Tığımı bir kez doladım. Yine bir alttan girdim. iki, iki çıktım. Böyle dört tane yaptıktan sonra tığımı dört kez doluyorum. bir, iki, üçüncü tığ battısından girdim. Önce bir, sonra iki, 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 bir trabzan oluşturdum. Bir zincir çektim. Buraya bir tane incimi alıyorum.
İncimi sabitledim. Hemen şöyle trabzanımdan bir sık iğne ile burayı tekrar sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir. Modelimin tersini çevirdim. Hemen buradaki ilk kipriğimin içinden ilmeğimi sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Düz tarafını çevirdim. Buradaki yapmış olduğum zincirimin altından kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Yine aynı yerden kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir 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 kapattım. iki, dört, altı oldu. sekiz tane yapacağım. altı zincir yine aynı yerden kapattım. iki, dört, altı, sekiz tane yaptıktan sonra buradaki trabzanıma bir sık iğne ile geçiş yaptım. bir, iki zincir kapattım. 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 iki, dört, beş oldu. altı tane yapacağım. altı tane yaptıktan sonra dibindeki değil de sıradaki tığ battısından bir sık iğne ile burayı sabitliyorum. Yine bir, iki, üç, dört zincir, bir doladım. Aynı tığ battısının içinden girdim. iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir, bir doladım. Yine bir alttan girdim. iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir, bir doladım. Bir alttan girdim. iki, iki çıktım.
beş zincir, bir doladım, bir alttan girdim. iki, iki çıktım. dört tane yaptıktan sonra tığımı dört kez doluyorum. bir, iki, üçüncü tığ battısından girdim. Önce bir, sonra iki, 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 iki çıktım. Bir zincir, incimi aldım, sabitledim. Yine trabzanımdan bir sık iğne ile burayı tekrar sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. Dönüyorum. Buradaki ilk kipriğimin içinden kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Düz tarafını çevirdim. Zincirimin altından kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Yine zincirim içinden kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Aynı yerden kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir kapattım. iki, dört, altı oldu. sekiz tane yapıyorum. altı zincir aynı yerden kapattım. yedi oldu. altı zincir kapattım. sekiz oldu. Şimdi yine trabzanıma bir sık iğne ile burayı geçişimi yaptım. bir, iki zincir kapattım. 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 iki, dört, beş oldu. iki zincir kapattım. altı, Yine dibindeki değil de sıradaki tığ battısından girdim. Burayı sabitledim. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bir dolayıp yine aynı tığ battısının içinden girdim. iki, iki çıktım. Modelimiz bu şekilde. Yine beş zincir çekerek modelimize kaldığımız yerden bu şekilde devam ediyoruz. Yapılışı da çok zevkli gerçekten hanımlar. Gösterişli de oldu. Böyle kibar model seven hanımlar için harika bir fikir. Bugünlük videom bu kadardı arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.